Merhaba, ben bir shortumda bu kızı göstermiştim. Bu kızı göstermiştim ve bunun çizimini şimdi atacağım. Ama ben buraları çizdiğimde kamera açık sanıyordum ve kamera kapalıymış gerçekten. Şu kısımları yaptım. Ben bunları anlatayım ama koyamayacağım maalesef şeylerini. Anlatmaya başlayayım o zaman ben. Şu kısımları önce böyle bir temel çiziyorum. Bu istediğiniz uzunlukta ya da genişlikte olabilir. Ben şimdilik böyle oldu. Ve şöyle yani yaptıktan sonra içini böyle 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 kurşun kalemle boyuyorum. Ama bunu kurşun kalemle yaptım ben. Siz hangisiyle isterseniz yapabilirsiniz. Bir de şuraları renklendirdim. Böyle. Bunu dediğim gibi isterseniz sadece uçlara değil şöyle aralara yapabilirsiniz. Ve hani uçlara yapacaksanız da istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şöyle. Sonra şuradaki kulaklık kısmına geldik. Kulaklık kısımlarında şöyle bir yarım yuvarlak çizdim. İçini boyadım. En son boyadım bu arada. Sonra şöyle çizgi çekip buraya getirdim. Ve bu çizgiyi yine yarım yuvarlak çizdim ve içini boyadım. Benimkiler pek eşit olmadı. Bu yüzden yani elimde kamera vardı, o yüzden böyle oldu. Şimdi şöyle detayı göstereyim size. Şuradaki detayı çizeceğiz. Hemen oraya da çizelim. Haydi gelin yapalım. Ben ister burayı, hatta ben burayı çizip geleyim. Bekleyin lütfen. Evet, orayı da çizdim. Bu şekil oldu. Böyle bir kızımız oluşmuş oluyor. Şöyle çok tatlış ve buna benzer başka çizimlerim de var. Mesela bir tane göstereyim size hemen. Şöyle. Şöyle bir çizimim var. Sonra onu bu bir tane çizimim daha vardı. Onu hemen bulmaya çalışıyorum. Çok özür dilerim. Evet, burada. Onu da göstereyim şöyle. Bu biraz çirkin oldu. Ben de beğenmedim. <laughs> Özellikle yüz kısmı çok kötü oldu. Ve tişört kısmı falan. Saç kısmı ama güzel oldu. Hani göz kısmı vesaire. Ve çok güzel göz çizimlerim de var. Onları ama daha paylaşmayacağım. Çünkü daha çizim üstündeler. Çizimi bitirdikten sonra onu da paylaşırım. Evet, böyle tatlış çizimler. Şöyle. Böyle çizdim. Ve bir de dediğim gibi şu güzel kız, gizemli kız. Şurada bir detay var, onu göster. Şurada bir cadı çapkasıyla. Bir adet çapkasıyla. <laughs> Orada değneği var. Şuraya da hemen imzamı atayım. Siz bakmayın neyse. Evet, atıyorum.